Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kış tatili olarak bir tane işte bir yere gidiyorum. Erzurum'a işte. <coughs> Orada hem ailemin yanına gideceğim. Ben şimdi ta nerede desem yani sabah şu an Adıyaman'da Adıyaman'dayım. Oradan Erzurum'a geçeceğiz yani. Çantamı hazırladım. Kışlık elbiselerimi aldım. Bazen yazlık elbise de aldım. Arasına sıcak olur diye. <coughs> Şimdi köpeğimin eşyalarını aldım. Daha yeni taşındığım için arkadaşlar burası bomboş. Burası aslında tuvalet olacak. <coughs> Burası mutfak yapmayı düşünüyorum buraya. Ya video çekelim burada da şöyle misafir odası yapıyorum. Kankilerim geliyor. <coughs> Mesela şu bina arkadaşlar, şuradaki binada benim bir arkadaşım oturuyor. O her gün bana geliyor. Ben de arasına geliyorum ona. Şimdi köpeğim var. Adı da Melody, siz ilk defa geliyorsunuz. Onu 2 gün önce aldım. Bu da onu da eşyaları bunu tutuyor böyle kaçmasın diye. Bunu korumak için kendi eşyalarımdan takacağım. Onu bize dikecek. Bitti babaannem. <coughs> Yani onu babaannemin yanına gideceğim ben arkadaşlar. Anneannem de orada otururdu da seni taşındılar. Adıyaman'dalar. Yani bizim daha 2 dakikalık uzaklıktalar. Şimdi arkadaşlar kendi çantamı hazırlayacağım. Köpeği bu ara uyusun çünkü erken uyandı. Saat şu an 7 arkadaşlar. Sabah 7'si. <coughs> Köpeğin kimlik koyuyorum. Kendi kimliğim. <coughs> Ay. Arkadaşlar biraz hastayım. Ondan sesim böyle. Size söyleyeyim. Ödevlerim zaten çok az ya. Ödevlerimi de dünden yapmıştım arkadaşlar. Sonra benim kalemliklerim var. Birisi fosforlu kalemlerim. Birisi şöyle çok tatlı bulutlu bir şey aldım. Kalp detaylar falan aldım. Öyle olur. Birazcık köpeğimin eşyalarını arayayım. Aa, oyuncağını sonra unutmuşum. Hemen oyuncağını alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim ben. Şu tavşan oyuncağını çok seviyor. Ona şöyle bir tane tavşan oyuncağını aldım. İki tane daha oyuncak aldım ama o arkada çantam adı. Şimdi saate bakalım bir. Saati kaça geçiyor?
Kimliğini öne koyayım çünkü kimliğini ilk başta bakacaklar. İlk başta sonra <coughs> telefonu sonra kimliği koyacağım. Saate bakalım bir. Bakayım. Saat 7'de videoyu saat arkadaşlar 7'de başlattım. Şimdi 7 7:30. Ben aslında 6'da uyandım. Köpeğimi yedi, Melodi'yi yemeği yedirdim. Kendi yemeğimi yedim. Saat 8 oldu hala. Ya 7 oldu. Şimdi 7.30 saat 8'e 35 geçe uçak kalkıyor. Saat 6'da geldi bu uçak. 2 saat dinlenme vakti var. Vakti var çünkü orada nasıl ne diyeyim size? Ve işte yani orada Adıyaman'dan Erzurum kaç saat gideceğini bilemediğim için biraz dinleniyor. Ama en az sanki bildiğim hatırlayamıyorum. Sanki ben hatırlamıyorum. 2-3 saatlik ara vardı diye düşünüyordum. Melodi hadi uyan. Arkadaşlar bu arada Melodi benim kanalda video çektiklerimi artık öğrendi. Şimdi Melodi'nin eşyalarını almayı düşünüyorum. Eşyalarını da valize koyacağım. Şimdi bunu bu çok seviyor. Bir tane tarak alacağım. Onu tararım diye. Bir tane bu çok şey olur ya hani ne diyeyim işte pamuk gibi bir şey. Onları keseceğim onlarla. Çantam şu an hazır. Çok eşyam olduğu için kamerayı çantama koyacağım arkadaşlar. Maalesef kaydı kapattım. Havaalanına geldiğimde görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar daha çıkmadım. Arkadaşımdan yardım alacağım için yardım alacağım çünkü arkadaşım bana yardım edecek eşya taşımamla ilgili. Ha bu arada son kez vedalaştım arkadaşlar. Tam orada 8 gün kalacağım bir günümü... Ay. Kamera düştü arkadaşlar. Ay. Adım geldi. Az önce videoyu durdurdum yani. Ya bir şey düştü. Anlayamadım. Bir odana bakalım. Arkadaşlar baktım su şey düşmüş. Bak su şey düşmüş. Bir sanırım kapı çaldı arkadaşım geldi arkadaşlar. Ben bir yanına gidip geliyorum. Merhaba kanka, yardımın lazımmış. Kanka sağ soğuk havadayız. Niye böyle giymiyor? Ya da hava soğuk oluyorsa kafa karışmış. Yok ben geri böyleyim. <coughs> Yani merhaba dedi. Melodi arkadaşım Ela'ya.
Hadi gel. Ela. <coughs> Gidelim mi? Geceyi köründe zaten uyandırdım beni ya. <coughs> Gidelim. Arkadaşlar ben geldim şimdi. Kankam burada bekleyecek oluyor. Çantama bakmak için. Ben yani şu an bir de çantaya götüreceğim arkadaşlar. Heh. <coughs> Heh. Bir bırak. Merhaba. Merhabalar. Burada bilet alacaktık da bir tane köpek. Bir tane de kişi. Adı üzeri Elif. Yani Kraliçe Elif. Yani Queen Elif diyelim. Kendime Queen demeyi çok seviyorum kendime. Köpek bile kimliğine bakalım. Anım çok bir köpek adı melodi dom tane soymuş büyük. Tamam gidebilirsiniz. Ay. Çantanızı alabilirsiniz. Beyaz. Ay şuraya gitti bak. Ay. Arkadaşlar bakın nasılım. Köpeğim böyle. Ben de böyleyim. Burada beraber çok tatlı ya. Köpeğimi içine koyayım. Ay, tartamı unuttum arkadaşlar. Ben bir tartamı alayım şuradan. Ay, doğru ya tartamı söyleyin. Merhabalar. Yardımınıza ihtiyacınız var mıdır? Şey vardı. Tartamı uçakla bile götürebilir misiniz? Tamamdır. Uçağın kapısı bozuk. Yani buradan kendinizi gidersiniz. Biz giremiyoruz. Kimliğinizi veriniz. Kimlik veriniz. Kimlik veriniz. Kimlik veriniz. Kimliği benim ip girişte. He? Sonunda geldik arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar şey geldi. Birazdan uçak kalkacak. Bir yerleşeceğim ben arkadaşlar. Yerleşip geliyorum. Sonra şuraya koyayım. Telefonumuzu gel. Yok bu da. Ay telefon aldı. Neyse bir dakika şuraya koy. Kapatayım. Tartımı şuraya koyayım. Şunu üstüne koyayım. Tamam.
Ben de gelecektim ya. Bugün uçak günüm. Şuraya geçeyim. Evet arkadaşlar, sahneyiz. Geldik. Yani geldik dediğim uçağa bindik. Tam uçağın içinde köpek var arkadaşlar. Ben biraz şarkı dinleyeceğim çünkü K-pop hayranıyım. Ona şu şarkıyı dinlemek istiyorum kulaklığımı takıp. How Are You Like şarkısını dinleyeceğim. Kulaklığımı geçirmeyi unuttum. Orada telefonumda kısık sesle dinleyeceğim. Aa, video varmış. Melodi bunu çok seviyor. İzleteyim ona bari. Hev hev. <coughs> Dedi ki çok güzel. En sevdiğim dizi dedi. Dizi dedi yani şey, benim çocuk dergisindeki resim hali. Ay. Yarım bir iki saat sonra. Arkadaşlar şimdi geldik. Benim inmem lazım çünkü benim iniş vaktimiz geldi benim. Arkadaşlar kamerayı biraz bulanık görebilir. Çünkü menünün içine koydum. Tam tahtayı da koydum. Biraz tahta görebilirsiniz. Sıkıntı yok. <coughs> Bir gidip geliyorum anneannemimin evlerine arkadaşlar. Bir gün sonra. Arkadaşlar bir gün sonra dediğim yani uçaktan saat 18 gibi 24 oldu. Yani 2 saat dediğim biraz fazla vakit geçiyor. Ondan öyle oldu. Söyleyeyim. Evleri biraz uzak olduğu için çok vakit geçti. Oradan akşam oldu. Uyudular onların evinde. Şimdi sabah. Arkadaşlar biz şu an geldik. Sağ önce uyuyakaldı arkadaşlar. Kuzenim de gelmiş. Bugün 2 gün önce gelmişler onlar. Kafam karıştı. Bir gidelim, babam orada mı dedim işte ya. Ay bir dışarı çıkayım ben ya. <coughs> Yemek yapmam için bir. Ay yavrum. Elif sen daha da gel. Tam şimdi gelmişsin dedi diye. Geç içeri. Ben bir müsaadesi var. Tamam dedi diye. Heh, sonunda aldım. Küçük bir kapat. Bizim şu kız gelmiş. Şimdi şu Elif he. Aa, merhaba kanka. Merhaba kanka. Bak suyla kendini hazırlayabilirsin. Ama ben bir akşama kadar gideceğim buradan. Bir akşam gideceğim yani. Çok kalmak istemiyorum. Ya çok kalmayacağım ben. Eh.
Ve ay su gözlüğümü alayım ya. 2 saattir içinde çıkıyor. Bence sen gözlüklük daha iyisin. Aynen ya bro. He bro. Aa, benim bak senin arkadaşım varmış burada. Sana çok iyi arkadaş aldılar. Bu kimi dedi? O şey benim su kimdi be adı? Aa kanka senin slime'ın mı var? He kanka slime'ın var. Kanka istersen senin olsun. Kanka ikisi de benim olabilir mi? <coughs> Sar verirsen. Ha so babaanne beni dayı seni bunu. Köpeğin adını niye insan ismi koyuyorsun acaba sen? E bana da benim köpeğim o, size hiç köpeğiniz mi? Bence adı olsa Mahmut koyardım. Zaten baba dedenin şu dedenin baba o dedenin adı da Mahmut. Senin adın da Keyser. Keyser. Keyser Nur. Keyser Nur'sun sen. <coughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Kamera orada kaldı maalesef. Aa, kamera yok. Kamera yok. Arkadaşlar nereye düşmüş kameracığım? Kamera gücü utuyor oraya. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben Kevser ve Mahmut isimlerini hiç sevmiyorum. Haberiniz olsun. Yani video olsun diye öyle yapıyorum. Gerçekten severim de. Çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Şey bu şey bir gel bana neredeyse yardıma koymuş. Yok. Niye ben sen söylüyorum ya? Ben şuraya koyarsın, şuraya koyarsın. <coughs> Arkadaşlar bekle kanki bunu yok. Şu Enes dans ettiği çocuk bu he. Aa bekle. Du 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 du. Alo Enes. No, ne oldu kal? Alo. Sen anladın ya beni. He doğru ya. Şey, ben senin şu ne diyeyim şu senin dediğin otele geldim. Seni bekliyorum. 2 dakika, 2 saattir sana bekliyorum ya. 2 saat içinde birileri gelecekmiş. Bu bizim odaya alacak. <coughs> Burada başka hiç oda yokmuş. Ne dedin?
Sen <gasps> hazırla hazırla hazırla. Anneciğim, babaanneciğim işte, babaanneciğim, babaanneciğim. Şey benim iki dakikası var da ondan bir daha gelemem. <coughs> Öyle davranırsa slime'ları da vermem. Allah'ım, slime'ı birisi gitti. Ay işte slime'ımı kaybettik. Bir daha sana slime vermeyeceğim. <laughs> Şaka yaptım be ya. Zaten onun içindeki slime'ı da ver. Slime vardı ya. O slime zaten içinde slime yoktu ki. O elma şeyi de var gibi. Arkadaşlar kankim bana böyle bir slime verdi. Çok şanslıyım. <coughs> Malik sadece birisi geliyordu doğru ya. Slime'ımı koyacağım. Arkadaşlar ben geleceğim birazdan arkadaşım. Arkadaşlarına sonra söylerim arkadaşlar. Bak arkadaşlar ben gidiyorum, bay bay. Arkadaşlar sen biz içeri girmek üzereyiz. Kankam şey kanka adını söylüyor mu? He, adım Enes Turan. He arkadaşlar Enes Turan. Ben gene Enes demeyi daha çok seviyorum. Favori isimlerimden belli. Yani o benim üniversite arkadaşım. Sen biz geldik. Bizi görmeyebilirsiniz çünkü biraz yavaş ekran. Çok garip şeyler görebilirsiniz kankam şu an. Gelecek şimdi bir tuvalete gitti o. Geliyor. Merhaba arkadaşlar, şimdi biz geldik. Siz az önce bizi kameradan iyi göremediniz. Kamera bozukluğu var. Aa, burada beleşe slime var ve Melody'nin oyuncağı var. Melody sakın bakma kediye. Ne olmuş be? Sanki kedi. Av, av, av. Miyav. Miyav. Piş. Melody ne yapıyorsun be? Kediye oturdun. Enes ne yaptın? Tuvaletten çıkmıştım da. Bir parça izleyip derken bir şey düşürdüm. Yere koydum da. Burada arkadaşlar Melody'nin yatağı var. Ben alt katı seçeceğim. Maviyi çok seviyorum. Moru da çok seviyorum ama moru daha bir kat daha çok seviyorum. Maviyi de iki kat daha çok severim. Ben bir arkadaşlar tuvalete gideceğim. Oradan videoyu durduracağım çünkü siz benim tuvaletimi yaparken sanki izleyeceksiniz. Oradan videoyu durdurup geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar şimdi hazırız. Melodi'yi burada bırakacağız çünkü ona göre değil.
Aa, burada da bedavaya cips şeker çıktı. Melodi orada yiyor. En az 3 ya da 2 saat kadar uyanıyor ya da 1 saat <coughs> içinde uyanıyor. Evet. Arkadaşlar ben çünkü onların evine 5 4. sınıftaydık o zaman, yıl kaçtı be? Şey ben de hatırlamıyorum. Şu an kaç yaşındayız? Bekle, şu an yıl 2022. Bizde ben şu an 17 yaşındayım. He, ben 19 yaşındayım. Birisi daha ve yok yok, ben 15 yaşındaydım. He, ben yok yok, yani 17 yaşındaydım. He, bir yaparım. 17 yaşındaysa nasıl aynı sınıfta olmadık? <coughs> Şey sana bir şey diyeceğim. Anasına birinci sınıfı 3 yıl 2 yıl okudum. Orada başarısız oldum. Sonra sen geldin ya. Senin geldiğin ilk başarılı oldum. Sana söyleyemedim hiç. Ne? Niye kaç yıldır bana söylemiyorsun? Kaç yıldır niye bana söylemiyorsun? <laughs> Söyleyecek vaktim kalmadı hiç. 2 saniyede terledim be. Arkadaşlar bir de konuşmayalım yoksa Melodi uyanıyor. Melodi'de bir isim koydum. Öyle bir isim var mı bilmiyorum. Kolay geldin ablacığım. Kolay geldin kardeşim. Kaç yaşındasın da bana kardeşim diyorum. 25 yaşındayım. Yazını söyledin. Bana sen kız mısın erkek misin? Tabii kızım ama satım erkek. Merhabalar, ne istiyordunuz? Ay, arkadaşlar kamerayı almayı unuttuk. Kameraya özel. Kamera gücü. Tavuk aktif ol. Oho, kamera uçuyor. Oha, kamera. Ay, kamera uçuyor. Gel kameracığım. <coughs> Şimdi arkadaşlar ilk başta ben şunu almayı düşünüyorum. Bunu alacağım. Bana çok yakışıyor bir de mor renk. Şimdi şeyimi seçmek istiyorum. <coughs> Bunu malum. Hani abicim iki çekilebilir misin? Ay. Ay suda en sevdiğim şey var. Kazu var, kazu yiyor. Arkadaşlar bu arada hiç kimse kazuyu seviyor. Sanki herkes kazuyu seviyor. Evet tabii ki de. Bir tane kazu yiyeyim. Kazu alayım tabaklarda. Ablacığım hepsini alabilir miyim? Al al kardeşim, al al. Heh.
Orada de şeyimi seçeyim. Elbisemi seçeceğim ben arkadaşlar. Ben elbise olarak bunu seçeceğim arkadaşlar. Bu çok tatlı. Ben böyle üstümü koyayım. Ben de şunu seçeceğim arkadaşlar. İkimizin aynısı olsun aynı. <coughs> Enes sen aslında bu üstündeki benim elbisemi giydin. Arkadaşlar size gerçeği söylemek istiyorum. Aslında Enes'in elbisesi buydu. Ben gittim Enes'in elbisesi buydu değiştirdim. <laughs> Ay çok içimden gülmedik geliyor be. Yahu. Heh, şunu Enes'ten uzak tutar. Yavrular. 2 saattir tut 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 sesi duymak istemiyorum ya. 2 dakika sonra. Tut tut. Türkçesi. Ya ben 2 saattir tut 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 sesi duymadım be. Melodi de orada konuşuyor arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar ben 2 tane alacağım bunlardan. Neden diye sorarsanız ben daha bilmediğim için ikili alacağım ama hangisini alsam? Kırmızıyı almak istiyorum. Kırmızı bana içime bir şey geçti. Şu kırmızıyı alayım. Arkadaşlar maalesef kamerayı tutacak kimse olmadığı için başka bir yere koyacağım. Ondan sonra şapkamı alacağım. Kendime şapka diyorum. Maalesef şapkamın üstüne koyacağım kamerayı. Ya da video kaydı kamerasız göstereyim olacak. Ya da kameraya koyacağım ben arkadaşlar. Kamera maalesef ablacığımın yanında. Evde kalıyor. Ben telefonumu geçireceğim. Telefonu bir yerden tutup sizi göstermek istiyorum arkadaşlar. Yoksa kamerayı taşıyamıyorum. Enes sen de şapkanı seç. Ay ben de bunu içim geçti be. <laughs> Enes git bir tane rengini yaptır. Ya annem benim tane rengimi değiştirmiş be ya. <coughs> Benim içimden bu geldi be. Bu çok iyi gösteriyor. Şu iyice George yazısı. Enes gözlüğünü almadım. Ben de şu maviyi arıyorum. Fiyatı 98 TL şu an. <coughs> Grileri almak istiyorum ben. Arkadaşlar. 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 Ne? Ya kardeşim be. Kardeşim be. Kanalımdan tam abone sayımı düşüreceksin böyle be. Düşüreyim, düşüreyim. Şaka yaptım tabii, niye düşüreyim ben senin abonemi. Arkadaşlar gelip geliyoruz. Ay.
Maalesef bunları elimde tutmalıyım. Bir dakika be. Enes, bunları biz nasıl taşıyacağız? Maalesef gizli kankamı çağırıyorum. Dın, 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 dın. Lan ben de nasıl geldim be ya? Kanka bunları taşıyorsun. <coughs> Oh, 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 kaç kaç kaç. Kadın niye kaçtı acaba? Çocuk teleportumuz. Kaç kaç kaç. Ay kaç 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 kaç. Ah, Melody uyandı, Melody uyandı. Hav hav hav. Aha, Melody insanları ısırdı. Şimdi biz gidebiliriz. Bam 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 bam. Enişkom. Enişkom. Enes desene. Ama sen Enişko daha yakıştı sana isim <coughs> olarak. Hey. Ah. <coughs> Gizli eşyalarımı burada saklıyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar video biraz fazla oldu, ondan kapatıyorum.